EA Games'te bir büyük final sayın seyirciler. Hepiniz hoş geldiniz. Yuşa Haydar'la Hasan Selimov'un maçı. Final maçı. Kadrolar ekranda gördüğünüz gibi bir tarafta Nexus oyuncusu, Türkiye Milli Takım resmi espor oyuncusu Yuşa Haydar. Diğer tarafta Karabağ oyuncusu, Karabağ'ın yıldızı Azerbaycanlı Hasan Selimov. Yuşa Haydar ve Hasan Selimov. Maça Hasan başlayacak. Dev finalde. Şimdi büyük bir heyecanla bekliyoruz. Ve ilk düdük geldi. Eto Suarez. Busquets oynadı. Turam. Hasan Selimov. Oyunun yönünü değiştirdi Hasan. Top kendisinde. Sakin oynuyor. Uzun oynadı top, Yuşa'ya çarptı. Şimdi Hasan dikkatli oynama çabası. Sol. İçeri doğru tekrar Yuşa kesti topu bu arada. Rummenigge bıraktı Messi'ye. Yuşa Haydar geliyor Messi ile. Yuşa aradan müthiş gördü Mbappe'yi. Son anda Walker. Hasan kazandı tekrar topu. Son. Son. Yakın oynadı Messi'ye. Messi indirdi. Suarez, Eto Verkacı. Hasan geliyor. Hasan'ın baskısı. Suarez oynadı. Faul dedi maçın hakemi. Öncesinde avantaj oynatmıştı. Sonrasında verdi faulü. Hakem bu arada oyun durdurdu oyuncular. Rotasyonunu yapıyor. Hasan Selimov. Görüntü seçeneğini seçiyor. Şimdi frikik atışını kullanacak. Bakalım bizi nasıl bir organizasyon bekliyor. Messi. Hasan geldi şimdi Messi ile. Messi vurdu, barajdan döndü. Şimdi Yuşa Haydar indirdi. Boş alanda Messi. Bıraktı Rummenigge. Yuşa gelme çabası, geçmedi top. Hasan kazandı tekrar Kante ile. N'Golo Kante. Oynadığı yerde Eto Suarez'e geçmedi top. Şimdi Yuşa Haydar kazandı topu tekrar. Lionel Messi. Orta alanda Rummenigge. Rummenigge döndü bıraktı. Platini'ye geçti top. Yuşa Mbappe. Mbappe vuramadı. Mekanik bozukluğu yaşadı orada Yuşa. Kalesine döndü Hasan. Uzun bir top. İleriye indirdi şimdi Yuşa Haydar. Messi. Orta alanda geçmiyor top. Kante. Hasan. Çıkma çabası Messi ile. Hasan kaldırdı. Kafayla indirdi Messi. Forvet'ini istediği gibi kaçıramadı. Hasan Selimov geriye oynuyor. Walker orta alanda Van Dijk. Uzun bir top şimdi kafayla indirdi. Luis Suarez, Eto, müthiş verkaç. Suarez'e gelmedi top. Şimdi Yuşa Haydar. Alt top Pirlo'yla.
Mbappe. Messi. Bastı orada Messi. Kazanamadı topu ama. Hasan tekrar kazandı topu. Derken Yuşa'nın baskısı. Rummenigge şimdi bıraktı Mbappe. Mbappe, Yuşa Haydar geliyor. Mbappe vurdu Walker. Çok kritik bir müdahale. Derken topu kesti Yuşa. Platini vurdu savunma. Etten duvar orada adeta orada. Hasan Selimov. Top şimdi out'a doğru çıkıyor. İnanılmaz bir defans mücadelesi izledik Hasan Selimov'dan. Savunması adeta etten duvar ördü. Yuşa Haydar zorladı. Fırsatı iyi değerlendiremedi. Şimdi Kante. Uzun oynadı. Kafayla indirdi. Top Yuşa'da kalıyor. Lionel Messi. Oynadı Mbappe, Rummenigge. Yuşa Haydar kaldırdı Mbappe'ye. Mbappe alamadı önüne. Dönen top. Thuram soğukkan davrandı. Bıraktı Maldini'ye. Hasan kafayla indirdi şimdi. Eto'o son. Baskı var Yuşa'dan, aldı kazandı topu derken Kante'nin ayak koyuşu. Tekrar Yuşa'da. Mbappe. Van Dijk, Hasan Selimov kaptırdı topu. Yuşa Haydar orta alanda Pirlo. Messi tek toplar, güzel toplar, Mbappe vurdu savunma. Dönen top, Platini kaldırdı. Mbappe müthiş gol. Yuşa Haydar 1-0 öne geçiyor. Müthiş isabetli paslar. Sonuç gol. Yuşa Haydar. Şimdi top Hasan Selimov'da. Hasan hızlı çıkıyor. Son bıraktı Eto'ya. Geçmedi top. Şimdi Yuşa Haydar. Kaldırdığı yerde Mbappe'ye doğru. Mbappe. Kylian Mbappe. Bıraktı Rummenigge. Yuşa. Ceza sahası içi. Van Dijk'ın müdahalesi. Son şimdi çıkmaya çalışıyor. Baskı var Yuşa'dan. Rummenigge kazandı Messi'ye. Messi Platini'ye doğru, son anda Walker. Şimdi Hasan bıraktı. Samuel Eto'ya. Eto. Ceza sahası içi. Suarez'e doğru, son anda savunma uzaklaştırıyor. Çok kritik bir müdahale. Devamında Yuşa Haydar. Onun hata şimdi. Pirlo geçmedi top. Şimdi Hasan. Messi ile kaldırdığı yerde. Kafayla indirdi Yuşa. Yuşa ters tarafa. Platini. İndirdi Mbappe. Rummenigge. Yuşa güzel geliyor. Rummenigge aradan müthiş gördü Pirlo'yu ama. Thuram müdahalesi. Bir dakika eklendi karşılaşmanın ilk yarısına derken 1-0 Yuşa Haydar. Galip ilk düdükte. İstatistikler ekranda. Gördüğünüz gibi rotasyonlar, kadrolar bu şekilde. Yuşa Haydar'ın bir tane çok klas golü var.
Ardından Hasan'ın direnci, mücadelesi. Bulmaya çalıştığı kontra fırsatları var. Top Yuşa'da. Karşılaşmanın ikinci yarısında. Busquets kesti. Hasan. Şimdi bir ver kaç. Geçmedi top. Yuşa Haydar çok iyi ayak koydu. Platini. Pirlo. Yuşa geliyor. Rummenigge. Geçmedi Messi'ye. Şimdi kanatta Son. Heung-min Son. Hasan çıkmaya çalışıyor. Eto. Suarez. Eto'ya doğru geçmiyor top. Son anda Cannavaro'nun müdahalesi. Topun geçmesine izin vermedi orada Yuşa. Baskı var. Hasan kazandı topu. Eto'ya bıraktı. Eto vurdu kalecinin hatasıyla. Golü buluyor Hasan Selimov. Garip bir pozisyon. Ama Eto'o'nun da müthiş bitirişi. Maç 1-1 kaldığı yerden devam ediyor Ercan. Baskı var şimdi, Suarez kazandı. Suarez bıraktı Eto'ya. Eto. Hasan geçmedi top. Şimdi kafayla indirdi. Top Yuşa'da kalıyor. Maldini. Yuşa uzun oynadı. Kafayla indirdi. Hasan. Geriye doğru baskı var. Yuşa kazandı topu. Orta alanda Pirlo. Mbappe. Mbappe. Çok iyi döndü Yuşa. Mbappe vurdu. Müthiş gol. Yuşa Haydar. Duble yapıyor Mbappe ile. Yuşa tekrardan öne geçmeyi başarıyor. Ve top tekrardan Hasan'da. Yuşa baskı yaptı Rummenigge ile. Rummenigge bıraktı Messi'ye. Baskı var. Rummenigge kazandı. Yuşa geliyor. Mbappe ile bıraktı Messi'ye. Son anda Maldini. Hasan Selimov kazandı topu. Bir kontra fırsatı. Maldini giriyor araya Yuşa'dan. Şimdi Platini Mbappe'ye bıraktı. Mbappe vurdu 3-1. Yuşa Haydar. Dakika 64'te. Öne geçiyor tekrardan. Hasan Selimov tekrardan santrada. Luis Suarez bıraktı mı geçmedi top. Yuşa'nın baskısı. Kazandı Yuşa. Mbappe'ye tekrar. Platini geçmedi top. Mbappe kazandırdı Platini'ye tekrar. Günün en başarılı isimlerinden Mbappe yaptı ortayı. Platini. Taca çıktı top. Hasan Selimov hızlıca kullandı. Maldini. Heung-min Son. Baskı var Yuşa'dan. Başarılı baskılar. Kritik müdahaleler. Skor getiriyor. Bu dakikalarda oyuncu değişikliği. Rotasyonlar ekranda gördüğünüz gibi. Tekrardan maça geçiyoruz. Oyuncular rotasyonlarını yaparken. Şimdi taç atışını kullanacak Maldini ile Hasan Selimov. En ileride Bellingham. İndiremedi Hasan. Yuşa geliyor. Fernandes. Bruno Fernandes. Hunes geçmedi top. Bir çift vuruş denemesi. Müdahaleyi yaptı orada Hasan.
Şimdi Eto. Bıraktı. Gavi geçmedi top orada. Yuşa geliyor, tekrar yükleniyor. Eto, Bruno Fernandes. Vuruş geldi. İnanılmaz gol. Yuşa Haydar. Hiç beklenmedik bir vuruş. Süper gol. Tam 90'a. Shevchenko. Yani bizi de şaşırttı Yuşa. Hiç beklenmedik bir anda geldi şut. 4-1 yaptı skoru Yuşa. Hasan'ın ilk maçta şansı çok zor gözüküyor. Bu dakikalarda dakika 75. Ama tekrar tekrar deniyor. Her iki oyuncu da mücadeleyi bırakmıyor. Şimdi ara pası güzel yere geçmedi. Şimdi kafayla indirdi Hasan. Yuşa'da kalıyor top. Hunes. Gavi. Top Hasan'da. N'Golo Kante. Pirlo kaldırdı. Kafayla indirdi Hasan. Bellingham. Top geçmiyor. Yuşa Haydar geliyor şimdi. Kaka. Aradan müthiş pas Eto'ya. Eto orta alanda Hunes'e geçmiyor top. N'Golo Kante uzun oynuyor. Hasan Selimov toplar geçmiyor. Şimdi Yuşa geliyor. Boş alanda Walker. Walker soğukkanlı. Kante tek toplar. Güzel bir organizasyonla çıkıyor şimdi Hasan Ata. Şimdi Eto. Eto çalım denedi, kaptırdı. Hunes, Yuşa Haydar aldı topu. Yuşa geliyor Shevchenko'yla. İnanılmaz bir gol atmıştı Shevchenko. Şimdi içeri doğru Kaka vuruyor ve gol. 5-1 oluyor skor. Çok garip bir gol. Pozisyon ekranlarınıza yansıdı. Yuşa Haydar farkı 4'e, skorunu 5'e çıkarıyor. Şimdi Eto. Jude Bellingham ceza sahası içi. Hasan geliyor. Son kez deniyor Hasan. Kafa sol anda kaleci. İnanılmaz. Hasan geliyor. Pirlo pas. Eto geçmiyor toplar. Taç. Risk almadı Yuşa. Her ne kadar önde de olsa hiç risk almak istemiyor. Bu maçın rövanşı da var çünkü. Şimdi Hasan kesti içeri, uzaklaştırıyor Yuşa. Top Yuşa'da. Yuşa 6'ya mı gidiyor derken Hasan'ın kontrolünde top. Şimdi Yuşa, Hunes. Shevchenko. Yuşa geliyor, maçın bitmesine bir dakika var uzatmalarda. Şimdi Silva ve son düdük geliyor. Yuşa Haydar finalin ilk maçında rakibini 5-1 mağlup ediyor.